Merhaba arkadaşlar. Büyük haberi mutlaka duymuşsunuzdur. Chevrolet Bolt E V büyük bir yenilik kazandı. Hadi hep birlikte bakalım. En yeni Chevrolet Bolt E V karşımızda ve heyecan verici yeni özelliklerle dolu. Bu elektrikli süperstar artık tek şarjla iki yüz elli dokuz mil, yaklaşık dört yüz on yedi kilometre menzil sunuyor. Endişelenmeden yapabileceğiniz tüm yolculukları ve günlük gidiş gelişleri bir düşünün. Ama hepsi bu kadar değil. Bolt E V şimdi daha iyi bir performansla geliyor, size daha hızlı ve daha duyarlı bir sürüş deneyimi yaşatıyor. İster şehir sokaklarında hızla ilerliyor olun, ister otoyolda yol alıyor olun, farkı hissedeceksiniz. Konfora gelecek olursak, iç mekan, birinci sınıf malzemeler ve hem sizin hem de yolcularınız için daha fazla alanla yenilendi. Ayrıca bilgi eğlence sistemi her zamankinden daha sezgisel ve hareket halindeyken de bağlantıda kalmanızı sağlıyor. Güvenlik mi? Chevrolet, otomatik acil frenleme ve şerit takip asistanı gibi gelişmiş güvenlik özellikleriyle arkanızı kolluyor. Korunduğunuzu bilerek güvenli araç kullanabilirsiniz. Peki ne bekliyorsunuz? Yepyeni Chevrolet Bolt E V'yi bugün deneyimleyin ve sürüşünüzü elektriklendirin.